Kızılcık Şerbeti dizisinde henüz kimse bu korkunç gerçeğin farkında değil. Ama izleyici olarak biz perde arkasındaki o sinsi planın adım adım nasıl kurulduğunu artık anlamaya başlıyoruz. Pembe'nin gizemli ölümü. Aslında bir kazayla ya da hastalıkla değil, Işıl'ın bizzat planladığı bir zehirlenme sonucu gerçekleşti. Evet, yanlış duymadınız. Bu bir kaza değildi, bu bir cinayetti. Pembe'nin ölümünden sonra yapılan otopside bazı değerler anormal çıktı. Doktorlar nadir bulunan bir kimyasalın vücutta yoğunlaştığını fark etti. Bu madde bazı ürünlerde ve eski tıp ilaçlarda bulunuyordu. Ve tam da burada ilk şüpheler Işıl'a yönelmeye başladı. Henüz kimse açıkça konuşmasa da gerçekler ortaya çıkmak üzere ve biz şunu net biliyoruz. En geç 3 bölüm içinde tüm sırlar bir bir açığa çıkacak. Işıl için artık geri dönüş yok. Gözaltına alınması an meselesi. Her şey gün yüzüne çıktığında sadece o değil, çevresindekiler de büyük bir şok yaşayacak. En çok da Abdullah. Pembe'ye karşı yıllarca duyarsız kalan Abdullah bu olayın ardından derin bir pişmanlıkla baş başa kalacak. Ne yaptıysa geç olacak ve belki de hayatı boyunca taşıyacağı bir vicdan yüküyle baş başa kalacak. Bu hikayede kazanan yok ama herkesin yüzleşmesi gereken büyük gerçekler var. Bir annenin ölümüne sebep olan Işıl, gerçeği göremeyen bir baba, acılarla yüzleşen bir aile. Geriye sadece acı, pişmanlık ve adaletin yavaş ama kesin adımları kalacak.